Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Hamek. Bugün sizlerle birlikte Steam Random Key'leri inceliyoruz. Bugün 5 TL'den 25 TL olan, bronzdan elite kadar olan tüm random key'leri deneyeceğiz. Bakalım bugün güzel oyunlarla mı karşılaşacağız yoksa rezalet oyunlarla mı karşılaşacağız? Hiç vakit kaybetmeden direkt videoya geçelim ve ilk bronz key'imizle videoya başlayalım. Önce bronz key ile başlayacağız tabii ki de doğal olarak. Yapıştırdım Bullet of Armor. Evet, ilk oyunumuz Çanakkale Savaşı diye bir oyun geldi. Direkt ana menüsü yok. Direkt basıyorsun, böyle başlıyor. Yani çok garip bir şekilde ve bacak basmamda bile hayvan gibi havaya gidiyor. Anlamadım yani. Oğlum çok ucundan tıklıyorum anasını satayım. Tankı bırak. Aa! Yani <laughs> bu oyundan çok da bir şey beklemek lazım. O yüzden bence bir sonraki key'imize geçelim. Evet, sırada 10 TL'lik altın anahtarımız var. Bakalım bundan nasıl bir oyun gelecek. Prison Puzzle diye muhtemelen çok dandik bir hapishaneyle ilgili bir şey geldi ama. Evet, İstanbul Silivri Hapishanesi'nden Kaçış diye bir oyun geldi. İstanbul Silivri Hapishanesi'nden Kaçış 50 centmiş. İndirimdeymiş yani. Normalde 5 dolarmış. Bakalım Silivri'den Kaçış diye 5 bölümlük bir şeymiş. Ne yapıyoruz? Oğlum böyle Silivri mi olur anasını? İttireceğiz mi oraya? Ele alma da yok. Ha, F'le mi? Evet, F'miş. Abi İstanbul'da böyle bir hapishane vardı. Niye bizim haberimiz yok? Ve oyunun tek amacı herhalde portal gibi bloklar alıp koymak yani. Yine Silivri'den kaçıyoruz tabi. O detayı da unutmayalım. Evet, basit yapımlı bir oyun çıktı yani. 10 liralık anahtardan pek bir şey beklememek lazım da. Yani ne bileyim. Bize daha güzel şeyler verebilirdi. Oynar mıyım? Yok. Ha, buraya şey mi yapacağım? Oo, daha bir de buradan blok da getireceğiz ha. Ya tamam. Belki 5 bölüm kısa oynanabilir yani. Onun dışında pek öyle aman aman pek şey değil. Hani 10 üzerinden bir 6'sı var diyebilirim. En iyisi sonraki anahtara geçelim biz, Platinum. Platinum anahtarımızı yapıştırıyoruz. Bu da 15 liralık olan anahtarımız. Bakalım bize bir sefer ne verecek? Yine İstanbul'u Match in Space mi? Yine çok değişik bir oyun geldi galiba. Çıkan oyunumuz da bu. Bakalım neymiş. Garip bir şekilde 23 dolar. Yani kar ettik mi? Evet ettik. Ama oyun dediğim gibi 23 dolarmış. Çok saçma bir şey var. Bakalım oynayışta nasıl olacak onu da bilmiyorum. Onu da göreceğiz artık. Güzel menüsü de var. Dedim ki 2 artı. Bu ne oğlum? Ha, basılı tutacağım.
Evet, bu oyundan da çıkıyorum. Bu oyunda çok saçma bir şekilde pahalı ve hiçbir özelliği olmayan bir oyun geldi. Yani otursan kendin bile yaparsın o kadar. Yapay zekayı ver, o bile yapar. Neyse. O yüzden çıkıyoruz artık. Sırada Diamond anahtarımız var. Bu da 20 liralık olan anahtarımız. Bakalım bundan nasıl bir oyun gelecek. 3D Puzzle Gas Station. Bu gelen oyunumuz çok saçma bir şekilde 200 dolar olmuş. Yani 200 dolar. Ne özelliği var bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Bakalım oyunda az bir şey inceleyeyim kadar. Oyun bildiğiniz 200 dolar yani. Yani muhtemelen yine çok iyi bir şey beklememek lazım ama 200 dolar olmayı da hak edecek ne yapmış onu bir göreceğiz artık bakalım. Güzel. Güzel gözüküyor şarkı falan. O bir garip, evet. 3 bölümde mi oluşuyor? Abi çok garip ve oyun bir ne yapıyoruz mesela bunu aldım. Ne oğlum? Ha, götüreceğim mi? Öyle bir zıplıyor ki anasını satayım. Baksana. Araba kadar zıplıyor. Evet. Herhalde amacımız benzinlik öyle bir şey galiba. Yani bu oynanır ya. Evet. Hani ben oynarım bunu. Portal'a benzeyen oyundan sonra hatta onu ikinci bunu birinci gibi düşünebiliriz yani bu. Ama 200 dolar olmayı hak ediyor mu? Kesinlikle hak etmiyor. Öyle bir durum var. Ne yapacağım peki? Oğlum bunu ne yapacağım? Ha, oraya götür. Ne bileyim, misafir çocuğuna falan veririm ben bunu. Ama onun dışında ne bileyim yani bu oynanmaz. Daha doğrusu 200 dolar verilmez yani. Evet, oyunumuz böyle. Menüsü falan da güzel. O zaman bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Ve sonuncu olan 25 TL'lik Elite Key'e geldik. Elite anahtarımıza. Bakalım bundan nasıl bir şey çıkacak. Bakıyoruz. 3D Puzzle Apocalyptic Wasteland diye bir şey geldi. Bu da bakalım neymiş? Oyunun boyutu büyük. 6.6 GB diyor. Bakalım o zaman indirelim bir bakalım. Hem de fiyatını da bir durumunu öğrenelim. Aynı şekilde 200 dolarlık bir oyun ve yapımcıları aynıymış bir önceki oyunla. Yani muhtemelen bu adam sadece anahtardan çıkacak böyle 200 pahalı gözüksün diye yapılan oyunlar yapıyorlar. Yani bir özelliği var mı? Yok. Muhtemelen bu da aynı temada yani Apokaliptik Wasteland dediğine göre muhtemelen böyle yine garip bir yaratıkımsı bir dünyada ya da böyle değişik bir dünyada olacağız galiba. Okuyamadım. Evet. Yine aynı şekilde nesneleri doğru yere götür, yerleştir, koy gel mantığında olan bir oyun. Ana menüsü aynı, her şey aynı. Muhtemelen oyunun mantığı da aynıdır yani. Evet. Şarkı bile, arka plandaki şarkıyı bile değiştirmemiş adam. Gitmiş. Yine oyunlar öyle aman aman iyi bir oyun pek çıkmadı ne yazık ki.
Yani böyle 1-2 dolar falan alsa yani alırım. Lan bu neymiş diye bakar oynarım ama 200 dolar olduğu için yüzüne bile bakmam. Yani en fazla random key'lerden çıkanlar için yaparım. Sonuç olarak gelecek olursak da yani bunların hiçbir şekilde alınmaz yani. Bu Steam key'ler hiçbir şekilde güvenip alacağınız bir şey değil. Yani öyle aman aman bir oyun beklemeyeceksiniz ne yazık ki. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini için like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer gelen oyunları da değerlendirecek olursak aralarında sadece oynadığım son 3 oyun gerçekten oynamaya değerdi. Onun dışındakiler yani mesela matematik oyununu özellikle hiç sevmedim. Çok saçmaydı ve kontrolleri falan çok değişikti yani. O yüzden bugün yani beklediğimiz oyunlar gelmedi. Zaten geleceğini de düşünmüyordum. Yani oraya adam gitmiş Elden Ring gelir falan filan gibi şeyler yazmış ama bilmiyorum geliyor mu çıkıyor mu çıkmıyor mu onu bile bilmiyorum ama ne yazık ki bize çıkanlar bu. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bye bye amigos.